Ve arkadaşlar işte burada biskrem. Tam geçerken eti alırken <laughs> brownie'yi <laughs> biskremi gördüm. Şimdi hadi bakayım hangisi daha iyi? <laughs> Eti mi Ülker mi? <laughs> Kapışma. Ben brownie'yi burada önceden yediğim için ben biskremi alacağım. Abi iki tane brownie üç yüz zloty etmiyor ya. Ben iki brownie'yi alıyorum. Çünkü şu an öyle çok bir canım çikolata çekmiyor. Oo. Neler gördüm neler. Abi her yerde ya. Her yerde. Biskrem Intense. Bak bu, bu şimdi beni çekti biliyor musun? Bu beni çekti. Bak bunu alırım. Alıyorum abi ya. Bunu alıyorum. Brownie'lere elveda. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Polonya'daki market fiyatlarına bakacağız. Umarım beğenirsiniz videomu. İyi seyirler. Evet, şimdi ilk olarak yumurtalardan başlamak istiyorum. Ee, işte onlu yumurta ortalama on zlot on bir zlot arasında değişmekte arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar süt fiyatları da işte ortalama yaklaşık dört zlot civarında. Ee, şunu da baştan söyleyeyim. bir zlot yedi küsür Türk lirasıydı en sonki döviz kuruyla. İşte burada da küçükleri var. İşte hepsinin fiyatları farklı farklı görüyorsunuz buradan. Arkadaşlar yağlar yaklaşık yedi zlot. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Smetan, ya burada yoğurttan çok smetan, e, çok popüler. Ukrayna'da da biz hep böyle smetan yerdik, şey yapardık. E, tadı çok güzel. E, bu büyük paketinin fiyatı yaklaşık aynen dört elli dört zloty, yani dört buçuk zloty. E, gerçekten bir gün eğer imkanınız olursa deneyin. Ben çok seviyorum. Yemeğin yanında sürekli yiyorum. Ee, yoğurt kadar olmasa, hani bizim ülkedeki yoğurt kadar olmasa da bunun da tadı çok güzel. Ya ben benzetmiyorum aslında. Benim için farklı ya. Yoğurt farklı, bu farklı. O yüzden bir gün denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdi bayrakları asmanın zamanı. İşte karşımızda ayran. Burada da Osmanlı'dan bir sembol. Yani işte Türk içeceği olduğunu gösteriyorlar, belli ediyorlar. Ee, burada bir Carrefour marketlerde bile ben burada gördüm. Aynı zamanda şeyde kebapçılarda da var. Çok güzel yani Türkiye'den, Türkiye'deki ayrandan çok bir farkı yok. Ben beğeniyorum açıkçası. Güzel.
Arkadaşlar bilmiyorum, burada bizdeki peynir hiç denk gelemedim, bulamadım ama bu tarz peynirler var. İşte bunların da fiyatları yaklaşık beş buçuk ama ben burada hiç peynir yemiyorum. Hiç. Hani o aradığım bizdeki peyniri bulamıyorum. Bu şekilde bu tarafa doğru gidip sebze bölümüne geçeceğiz. Şimdi sebze bölümünde elmalardan başlayayım. Elmanın fiyatı şurada yazdığı gibi dört zlot. Elmalar iyi. Ee, ondan sonrasında başka neleri gösterebilirim? İşte burada muzlar var arkadaşlar. Muzlar şurada yazdığı gibi altı doksan dokuz, yedi zlot. Arkadaşlar burada ananas var. on beş zlot. Bakın şöyle yakınlaştırınca, e, üretildiği ülke göz-, gözükmekte. İşte Costa Rica'da üretilmiş. İşte mesela burada işte şey var, kivi var. Ee, Yunanistan'da, diğeri İspanya'da. Hani her üretildiği ülke burada yazılmakta. Burada çok Türk ürünü var. Birazdan göstereceğim size. Burada portakal var arkadaşlar. altı doksan dokuz, yedi zlot. Yani, e, en kötü işte bir elli zlot, elli elli beş zlot, elli elli beş T L yapıyor pardon. Burada, e, mandalina var. O da yaklaşık yedi doksan dokuz, sekiz zlot. O da ortalama altmış T L falan yapıyor kilosu. İşte geldik asıl önemli konuya. Burada işte soğan var arkadaşlar. üç altmış dokuz zlot. İşte üç altmış dokuz yaklaşık kaç lira yapıyor? yirmi beş yirmi altı lira yapıyor. Kilosu burada böyle. Yan tarafta da işte patatesler var. iki elli. Evet, şimdi tuzların fiyatlarını göstereyim. Şu şekilde üç yirmi arkadaşlar. Tuzlar bu bir kilo. Aynen tam bir kilo. E, kilosu işte üç yirmi. Yaklaşık yirmi iki yirmi üç civarı Türk lirası yapıyor. Ondan sonrasında şu şekilde biraz daha ilerleyeyim. Evet, şimdi size makarna fiyatlarını göstereceğim. dört slot, beş slot ortalama işte şöyle göstereyim, elimden kaydı. dört slot arkadaşlar. Tabii bu şeyine göre değişiyor. Mesela bu dört buçuk slot arkadaşlar şu makarna. Ondan sonrasında işte ortalama fiyatları böyle. Tabii bu en uygun olanları. Ee, Barillalar, yani bilirsiniz yani dünya markası. Barilla, e, beş elli sekiz. Barilla bambaşka bir seviye. Burada işte spagettiler normal, buranın kendi markası.
E, dört buçuk. dört buçuk zlot. Makarnalar ucuz yani, pahalı değil. Güzel. Pilavları göstereyim. Ya ben bundan çok anlamıyorum. Her seferinde rastgele alıyorum işte hangisi hangisi diye. Ya ortalama fiyatları beş zlot. Zam mı gelmiş bunlara, ben mi yanlış görüyorum? Yok, şu sarı olan arkadaşlar beş zlot, aynen bu üç zlot. Şu elimde tuttuğum. Evet arkadaşlar, işte geldik şimdi benim en sevdiğim yere. Çikolata reyonu ve şurada bakın size ne göstereceğim. Eti brownie arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk zlot. Eti brownie. Etinin burada bir sürü ürünü var. Şöyle şu şekilde de var. Brownie'nin. Ee, ondan sonra bu da altı yirmi yedi. Daha sonrasında burada yani bisküvi tarzında var ve bisküvi olanların hepsinin, yani bisküvi, gofret hepsinin ismi Eti Dare. İşte şurada var farklı çeşit, burada var. Ortalama fiyatlar da bu şekilde arkadaşlar. iki buçuk üç zlot. Uygun da fiyatları ve çok güzel. Tadı gerçekten çok iyi. Eti Dare. Ondan sonra bakın burada da var. Ya Polonya'da petrol istasyonlarında, marketlerde falan Türk ürünlerini bulmak çok kolay. Her yerde var. Zaten gıda ürünlerinin çoğu da bizden geliyor. Ortalama fiyatları o şekildeydi. iki buçuk üç zlot. Ondan sonra bakın arkadaşlar, bu da benim burada en sevdiğim çikolatalardan birisi. Ortalama fiyatı dört buçuk. İşte Milka'lar. Yaklaşık dört yirmi yedi. dört buçuk zlot Milka'lar. Ondan sonra işte kendi çikolatalar var. Yani çok çeşit var. Şimdi tabii hepsini göstermeyeceğim. Asıl biraz daha şey olanları, ee, popüler olanları göstereceğim. İşte Oreo var. altı altmış sekiz. Yaklaşık işte altı buçuk yedi zlot. Ee, şurada da var. beş zlot Oreo'nun yine aynı şekilde şöyle. dört tane içinde var. Her birinden de her pakette de dört tane şey var. Çikolata var. Ee, ve yine geldik işte arkadaşlar. Eti Dare gördüğünüz gibi. Şöyle çikolatalısını aldım. Ee, bizim bu Hoşbeş aynısı. Yaklaşık beş zlot. Fiyatları da uygun yani. Buraya göre uygun. Çok iyi. Ondan sonra bu marketin kendi şeyi var. Böyle küçük gofretleri. Onlar da yaklaşık dört altmış dokuz işte.
Ve yine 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 gofretler, etidare ve bizim işte karam. Karamı da dare olarak buraya şey yapmışlar, getirmişler. Karamın fiyatı bir yetmiş beş, ee, iki zlot desek ortalama, e, on dört lira falan yapıyor. Bilmiyorum Türkiye'deki şu anki fiyatı. Ya tadları aynı, hatta hani çok iyi diyebilirim. Yani bir değişiklik yok. Zaten benim bildiğim kadarıyla genelde buraya birinci kalite mallar geliyor Avrupa bölgesine. İşte içinde altı tane var. Yeni etidare yaklaşık altı buçuk zlot. Ondan sonra başka neler var? Kendi gofretleri var arkadaşlar. Onlar da ortalama aynı fiyat. bir altmış altı, bir yetmiş zlot. Ve yine, yine, yine etidare. İşte <laughs> hepsinin adını niye dare koymuşlar ki, çok garip. Ee, işte yaklaşık bu da evet yedi seksen dokuz zlot. Bu biraz pahalı geldi. Hiç denemedim, bunu hiç almadım. Arka tarafına bakıyorum. Arka tarafında Türkçe bilgiler yok. Şöyle göstereyim size. Evet abi, paketleme yani bu ülkelere göre yapılmış normal olarak. Ama hepsinin ismi niye Dare? Hani başka bir şey koymak olurdu diye düşünüyorum. Ee, ve arkadaşlar şimdi size Milka'ları göstereyim. İşte burada Milka Oreo'lu var. dört kırk sekiz, yani ortalama beş zlot desek otuz beş lira falan yapıyor. Hepsi aynı fiyat zaten, standart. Tüm Milkalar bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, şimdi bu çikolata reyonundan çıkıyorum. Ha, Toblerone'u göstereyim çıkmadan. Burada siyah var. Şu Toblerone yaklaşık o da yedi kırk sekiz. İşte bu şekilde. yedi kırk sekiz Toblerone için normal olabilir arkadaşlar. Ya burada çok pahalı değil. Aha, bizim yine <laughs> tam video yani çikolata bölümünden çıkacaktım bu. Etidare geldi. <laughs> Her yerde. Bu da portakallı, garip. E, denemedim hiç. Ortalama ne kadar bu? dört kırk seksen beş desek yine bu da otuz beş lira falan yapıyor arkadaşlar. Bilmiyorum Eti'nin Türkiye'deki çikolata fiyatları ne kadar bilmiyorum.
Siz karşılaştırmasını yaparsınız ona göre. Ve arkadaşlar işte burada Biskrem beş doksan dokuz, ee, biliyorsunuz Ülker e, Mac, bu nasıl okunuyor? İşte bu, bu markayı satın aldı. Ben <laughs> cahilime verin. <laughs> Bu markayı bildiğim kadar bu İngiliz markasıydı. Satın almıştı ve burada ben dikkat etmedim buna. Şimdi tam geçerken eti alırken <laughs> brownie'yi Biskrem'i gördüm. Şimdi hadi bakayım hangisi daha iyi? <laughs> Eti mi Ülker mi? <laughs> Kapışma. Ben brownie'yi burada önceden yediğim için ben Biskrem'i alacağım. Brownie'yi bırakıyoruz. Brownie ağlıyor şu an. Ağlama brownie. Ağlama canım. Ağlama. Ağlama. Ama bu işte ya beş zlot ya. altı zlot pardon. Biraz pahalı gibi geldi de bakalım. O ne kadardı? Bir buçuk küsürdü. Abi iki tane brownie üç yüz zlot etmiyor ya. Ben iki brownie'yi alıyorum. Çünkü şu an öyle çok bir canım çikolata çekmiyor. Oo. Neler gördüm neler. Abi her yerde ya. Her yerde. Biskrem Intense. Bak bu, bu şimdi beni çekti biliyor musun? Bu beni çekti bak, bunu alırım. Alıyorum abi ya, bunu alıyorum. Brownie'lere elveda. Her şeyi de döktük dağıttık. Arkadaş. Her şeyi döktük dağıttık. Bakın. Şöyle göstereyim, aynı fiyat. Ve işte tüm Türkiye'nin cevabını beklediği soru. Tuvalet kağıtları ne kadar? Abi en ucuzunu şöyle bulayım. Ee, yirmi bir zlotluk şu arkadaş. En ucuzu. Ee, yirmi bir zlot, yirmi iki diyelim, yirmi bir doksan sekiz. yirmi iki zlot yaklaşık yedi küsur, hadi biz yedi ile çarpalım da. yüz kırk, yüz elli dört. yüz altmış diyelim. Yani tam hesap olsun. yüz altmış zlot, şey yüz altmış lira. Ee, kusura bakmayın. <laughs> En düşüğü yüz altmış lira işte, en pahalısı da kırk zlot. Onu da, onu da yedi ile çarptığımız zaman iki yüz seksen üç yüz lira arası gibi bir şey oluyor. İşte bu şekilde arkadaşlar. Evet, tuvalet kağıdı önemli. Millet Şey vardır ya ekonomide işte. E, McDonald's'ın bu- burger'ı vardır ya. İşte bizde de artık şey var. Tuvalet kağıdı. Ekonomi karşılaştırması artık tuvalet <laughs> kağıdı ile yapılacak. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince size buradaki fiyatları, ürünleri göstermeye çalıştım. E şimdi artık Biskrem'le yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Niğde'ye doğru Biskrem'le yolculuk. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.